Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Son oyuncu, sonu ilk defa mikrofonla bir video çekiyorum. Heyecanlıyım. Garip bir şey olacak. Among Us oynayacağım. Başka türlü şeyler de oynayabilirim. Başka video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı falan pişmekan işte. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sesi birazcık kısalım. Var. Hadi bunun sesini fulleyelim. Oyunun sesini kısalım. Daha mantıklı. Sesini fulleyelim. İyi, full kapat, hava durumu, bütün hepsini kapat. Bloklar açık olsun, yüzde yüz açık olsun. Şöyle yüzde altmış yapalım, sıfır. Hadi oyuncuların da yüzde yetmiş açık olsun. Kapat. Kapat. Ortam çevre yüzde yüz açık olsun. Ve devam edelim. Şimdi ne oynayacaktık? Among Us. Sonra şey oynayabiliriz. Bed Wars, Skywars. Bed Wars oynayalım. Daha mantıklı. Among Us'a göre Skywars oynayabilirim. Skywars'u diğerki videoda oynarım. Eğer beş like gelirse diğerki videoda oynarım. <laughs> yüzde dört. Aga be. Az önce yanlışlıkla girdim oyuna. Video çekecektim. Girememiştim. Video çekmeyi unutmuşum. yüzde yetmiş beş gösteriyordu katil olma ihtimalini. Hadi be. Oo! Oy, çok garip. Birazcık şaşırdığıma bakmayın. Şaşırmadım aslında. Şöyle ben şimdi bir şeyler yapıyormuş gibi yapalım. Aa, buzdolabı vermiş. Kılıcını kullanabilirsin diyor. Diğer imposter kim? Görünmüyor ki. Nereden bakılıyor? Sağ tık. Bu ne? Sabotaj. Evet. Kapat. <laughs> Tam dokuz yetmiş. Ben mi atsam ki? Sesim geliyor mu onu da bilmiyorum. Çok az geliyor büyük ihtimalle. Dur lan şunu öldürsem. Bakayım. Kimse de yok. Şurada birisini, aha buldum. Lan. Üf. Neredeyse, aha siyahlı. Kırmızı şortlu. Ben edit yapamıyorum o yüzden. Benden edit beklemeyin. Bakayım. Sert mi atsam? Atmayayım ya. Boş ver. Kılıcı çıkarsam mı? Aha lan. Adam ölmüş. Boğazım kaşındı. Aa yeşilli. Adam öldü. <laughs> Ee, şurada bir şey fark ettim. Siz de büyük ihtimalle fark edersiniz. Görmedim. Arkadaşlar artı Ömer artı Y T kanalında videodasınız. İzlemeyi falan falan unutmayın. Adamı değil. Vay şerefsiz be. Ya oğlum ya. <laughs> Yapacağınız işe tüküreyim. Sabotaj yaparım lan ben. Yapamam. Üst motordayım. Bana veren benim ben. Çok tatlış onlar.
Dur biraz yine de öyle. Çıksam mı ki? Kapı da yok. Şurada kapı olması lazımdı. Şu gördüğünüz yerde. Tam da şurada çıkış var. O yüzden bağlantıyı keser. Ses gitti. Konuşamıyorum. Her giriş yapayım. <laughs> Şifremi de göremiyorum. <laughs> Neye girelim? Size de to Aa, Squid Game mi? Gir gir direkt gir. Çok merak ettim. Squid Game'le alakam yok ama bir merak ettim çok. İlk defa gireceğim çünkü. Daha bugün yükledim oyunu. Biliyordum da aslında. Daha iyi bugün yükledim. Hadi bakalım Squid Game. Evet arkadaşlar, Among Us'ın yanına bir Squid Game ekledik. Bir tane daha belki oyun oynayabiliriz. Dakikam yeterse. Bu selam dayı, vuracak mısın beni? Puh. Abi herkes Türk, bu ne? Geri kalanını Geri kalanını da siz okuyun yani. Türk sunucusu. Aa, elli altı kişilik. Ne bakıyorsun lan? Bu kim? Seni kafanı. Keko. Üh. Keko dedim. Keneo çıktı adamın adı. Ya. Abi beni vurma abi. Bu kim lan? Mucuk. Bunları da yazayım bari. Arkadaşlar videodasınız. Artı Ömer artı kanalında. <laughs> Sahi tut. Aleykümselam. Aleykümselam. Abone olun. <laughs> Sağ olun ya. Sağ olun. Allah. Kim öldü lan? Adam öldü. Öldü mü? Ya senin. Ya.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Çekemiyorum. Öldüm çünkü. Öldüm. Öldüm. Ah. Abi daha ne yeşilmiş ya? Adam mı kaldı? Hızlı oyun diyelim. Videodasınız. Arkadaşlar videodasınız. Artı Ömer artı Y T kanalında. Abone olun. on dokuz herhalde. on dokuz diye hatırlıyorum. Bayağıdır video çekmiyorum. on dokuz. Nasıl skin değişiyor? Pardon, yanlışlıkla dedim. <laughs> Arkadaşlar bu maç bitince maalesef videoyu kapatacağım. Dakika on bir oldu. Nasıl video çektiğimi söylersem hiç bu uygulama kullanmıyorum. Xbox Gamer'da Gamer diye bir şey var. İşte bir şeyler bir şeyler oradan bakıyorsunuz, giriyorsunuz. Ee, sonra video çek, yakala diyorsunuz. Kaydı başlat diyorsunuz. Mikrofonda artık onu siz ayarlayacaksınız. Ben çok uğraştım az önce mikrofonu açmak için. Bir daha söyleyeyim lan şunları. Arkadaşlar videodasınız. Gelmeyenler için söylüyorum. İçin söylüyorum. Abone olun. Prim değil. Ben cidden prim kasmıyorum. Hiç kasmıyorum. Artı Ömer artı Y T kanalında. Kanalında bu arada.
Yazalım. Bu arada. Hemen dur. Arkadaşlar video sesimiz gelmeyenler için söylüyorum. Abone olun. Prim, prim değil artı Ömer Artı YouTube kanalı. Sağ YouTube değil. Ve burada hani o kim lan? Dayı yok. Selam. Vurdu. Ölmedik. Sonunda az önce internet kastı, o yüzden bir şey yapamadık. Ölmeden geçtik. Elim ayağım. Ne yapıyorsun lan? Evet. Ekmek ver. Ekmek. Komşu biz de ekmeğimizi. Ben para kazanmıyorum. Bu YouTube'dan. Bana para vermiyorlar. Neden? bin abone değilim. on dokuz aboneyim. on üç dakika oldu video açalı. Hala daha kapatmıyorum. Bu videoyu tamamen izleyen varsa sizin kafanız... <laughs> Lan bu ne? Lan ölmem inşallah. Ben kaçıyorum şu tarafı. Tamamdır, ben kaçtım. Yok, ben hiç onlarla uğraşamam. Onlar... Ben kaç, kaçıncı oyuncuyum ben? Lan. Vay YouTube değil. YouTube değil. Lan yok. Yok abi. Vurmayın lan. Oyuncu numaram oldu çocuk ben hani. İyi tamam, okey. Artık vuramıyoruz. Puh, lan bu ne? Şu. Ay. Ödüm şeyimi kırıştı. Şeyime derken anlam öyle şey ayıp. Anlamayın yani. Ödüm B O geri kalanını size anladım. B O Ya oğlum şimdi yenileceğim. Ya üf, video kapanacak ya. on beş dakika oldu hala video kapatmadım. Keşke şeyi oynamasaydım. Among Us'ı oynamasaydım. Squid Game diyecektim ya.
Diğerki video için beş like atmayı unutmayın. Aa, Kastamonu. Ben Kastamonu'da yaşıyorum arkadaşlar. Ama niye on beşim onu da bilmiyorum. Aha lan bu ne? Dur lan halatı çek demiyormuşum. Çek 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 çek. Çek. Hala çekiyorum. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Bakalım kim kazanacaktı? Bunlar bence gidecek, gidiyor bunlar. Yok bunlar anlamadı oyunu. Gidiyor bunlar. Ben niye buradayım? Aşağı atlasam mı ki? Bilemedim şimdi. Boş ver. Ha, kimseyi göremiyoruz şu anda. İlk defa oynadığım için ikinci defa aslında. İlk defa da sayılır. İkinci defa da sayılır. Adamlar nereye gitti? Lan oğlum. Lan tipsiz. Beni de götürsene. Ya üf. Heh geldi. Bu ne lan? Bu ne lan? Hareket edelim. Bu ne? <gasps> Tema dolu. Nane iyiydi. Ha, bu tema da dolu. Kaç dakikam var lan? İki dakika mı? Yok. Oğlum ben bunu nasıl yapayım? Ben seçmedim ki. Ben seçmedim. Sizin bölgene bu şekilde yapmalısın. Bu ne ya? Dur dayı dur. Gelme iki dakika. Üstü yapacağız mı? Yapacağız. iki dakika on dokuz saniye mi? Tamam full buraya kazıyoruz. Bundan sonra sesli videolar gelecek. Facecam'li istiyorsanız bu video yirmi like gelirse facecam'li video çekeceğim ben. İyi ki de bu gelmiş yani. Şuna bak. Ortadan kıracağız. Bir de bunu dediğim anda ölürmüşüm. Ne gülerim lan. Korkuyorum ha. Bir yandan da şu gerizekalılar başında geziyor. Ortayı deleceğiz. Son bir dakika. Kas kas kas. Vay! Pardon çok bağırdım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ve gördüğünüz gibi şurada çok dikkatsizce vallahi dalmışım bir anda. En basitlerinden biriydi benimki. Bir anda dalmışım. Göt oldum. Sansürleyemiyorum da. YouTube abi lütfen spam atma. Ya oğlum ya. Üf, şuna bak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Her zamanki gibi. Facecam'li video istiyorsanız on like gelecek lan bu video. yirmi like dedim. Hadi on beş olsun. on beş like gelirse cidden diğerki videoda facecam'li video gelecek. Çok ciddiyim bu konuda. Bugün hafta sonu olduğu için video çektim. yirmi dakikada kapatacağım. Ay, yarın okul var. Herkese başarılar diliyorum. Ben böyle okudum. Bunlar ne yapıyor ben onu anlamadım. Oyuncu bir. Hayır, o üç yüz yetmiş dört ne ya? Benim ismim biraz garip. Evet arkadaşlar, çıkıyorum. Bir şey içmedim ve yemedim bu arada. beş like gelirse diğerki videoda Skywars oynayacağım. Bir de Bedwars oynayacağım. Squid Game istiyorsanız yedi like atın lan. Ya da yorumlara yazın. Hepsini ne like, her şeyde like'ınız var ya. Prim kasıyorum sanki. Vallahi prim kasıyorsam şerefsizim. yirmi dakika oldu, kapatıyorum artık. Yeter. Hadi bye. Bye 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 bye. Bye. Bye.